Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün ne yapacağız? Size Kargo Simulator iki bin on dokuz Türkiye'de kimsenin bilmediği işte o şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu Kargo Simulator iki bin on dokuz Türkiye, yani eski sürümün sürümle ilgili videoyu ben bir şeyde çekmiştim, güncelleme geldiğinde çekmiştim. Arkadaşlar bu da şimdi çekeceğim. Kargo Simulator iki bin on dokuz Türkiye'de belki hiç gitmediğiniz bir yeri göstereceğim. Bu bir yol değil, bir toprak bir yer. Ee, hani yolu geçiyorsunuz böyle toprağa falan gidiyorsunuz ya, çimenliğe yani. Orada size bir dağı göstereceğim arkadaşlar. Hattası bu dağı da biliyorsunuzdur. Ama hiç gitmemişsiniz, yani bu oyunda olduğunu bile bilmiyorsunuzdur. Yani bilmiyorum, oyun yapımcısı da bilerek mi yaptı, bilmeyerek mi? Onu da hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben bu Ağrı Dağı olduğunu biliyorum. Ağrı Dağı çünkü Iğdır'la Ağrı arasında bir yerde çünkü. Ee, yolda değil tabii ki de, yoldan bakınca gözükmüyor. Ben oraya geçeceğim. Arkadaşlar bu videoya like atmanızı bekliyorum çünkü oyunu yükleyeceğim. Ankara'dan başlıyor oyun. Ta oradan Iğdır'a gideceğim. Iğdır'dan o dağa çıkacağım falan, bunu çekeceğim. Hani bir like bence atın yani. Yani değer bence. Değer. Bir de arkadaşlar konvoy yapacağız zaten, onun duyurusunu da atarım. Şimdi neyse videomuza geçelim. <laughs> Yani üç dört saat sonra buluşuruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Abi gerçekten çok yoruldum ben. Ee, Ankara, bakın oyunu indirdim. Ankara'da Ford'la başladım. Ee, bir tane Volvo aldım arkadaşlar. Ankara'dan ta yani Iğdır'a kadar geldim. Arkadaşlar bu videoyu saat beşte başlattım. Şimdi saat, inanır mısınız, saat dokuza geliyor. Ee, indirdim işte onu, kurdum falan. Ee, tırı falan aldım. Bir de o kadar yolu geldim arkadaşlar. Gerçekten bu videoya like atın. Gerçekten bayağı uğraştım. Hatta kilometreyi de görüyorsunuz. bin üç yüz on sekiz kilometre. Yani ne desem boş yani. Sesime ne oldu lan? <laughs> Ay sana hemen geliyorum, ezan bitsin. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ezan okunuyor da. Ben de o zamana kadar işte iki üç tıra modifiye yaptım arkadaşlar. Ve bugün ne yapacağız? Kargo Simulator iki bin on dokuz Türkiye'de kimsenin bilmediği, gitmediği yere gideceğiz. Ee, en son neyi söylüyordum? Videoya çok uğraştığımı. Ama gerçekten uğraştım. Neyse. Ee, şimdi size orayı göstereceğim arkadaşlar. Yolda değil tabii ki de. Şimdi. Öncelikle toprağa çıkalım arkadaşlar.
Uf, tamam, geçtim. Değil mi? Aynen. Ee, arkadaşlar Kargo Simulator iki bin yirmi birde bunu yapamadım. Niye diyeceksiniz? Çünkü e, ben şimdi toprak yoldan bayağı bir gideceğim. Yoldan bayağı bir uzaklaşacağım. Kargo Simulator iki bin yirmi birde hani topraktan çok gidince gerisi yola atıyor. Ondan dolayı ben bu bug'ı gösteremedim. Keşke yirmi bir versiyonunda gösterseydim ama maalesef olmadı. Ben de on dokuzdan, iki bin on dokuz sürümünden gösteriyorum. Ama var ya, efsane bir şekilde gidiyoruz şu an. Ee, şu an ne yapıyorsun diyeceksiniz. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar ne yaptığımı. Ee, oyuncular yüzde doksan bilir. Mesela ben buraya çok geldiğimde o yol kaybolacak. Ondan sonra ben sizi bir yere götüreceğim arkadaşlar. Gerçekten efsane. Neden yolu yok etmeye çalışıyorum? Çünkü geri geldiğimde Ağrı'da öbür tarafta kaldığı için yol engelliyor. Öbür tarafa da bak yok arkadaşlar. Geçemiyorum. Neyse. Ondan dolayı olmadı. Evet, şimdi geçtim ama gerçekten bu video bir e, kaç diyeyim? Bir üç dört saatimi aldı arkadaşlar. Şu an üç saat sürdü. E, şimdi ben bunu çekeceğim. Ondan sonra bir de yayınlayacağım falan fişman. Gerçekten bayağı bir tutacak yani. Ama var ya, tırçıyor. Ha, tamam, geri ayakları bastı yere. Ana yollar yok olmamış kız. La abi yapma bunu be. Ya yapma bunu. Ha tamam, işte budur. Arkadaşlar o zaman ben videoyu durduruyorum. Ee, o zaman biz Ağrı Dağı'nda görüşelim. Gözlerinize inanamayacaksınız. Rakım bakın bin sekiz yüz otuz metredeyiz şu an rakım. Orayı dört bin yapalım değil mi? Şimdi o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz tabii ki de. Ee, abi gerçekten efsane olacağını düşünüyorum. Ağrı Dağı'na gidiyoruz. Ağrı Dağı'na gidiyoruz. Ağrı Dağı'na gidiyoruz. Fakat bakın çıkmadan önceki rakımımıza bakın. bin beş yüz otuz üç metre. Evet, bin beş yüz kırk üç oldu lan, git. Kusura bakmayın. Ya bu şarj uyarıları da videodayken deli eder. Evet arkadaşlar, şu an Ağrı Dağı'nı gördünüz mü? Ağrı Dağı'nı gördünüz mü? Bitmedi, bu kadar yokuş değil, daha devamı geliyor. Uzun aldım aslında görüş açısını ama hala bakamıyoruz arkadaşlar. Şu an çıkıyoruz gerçekten. Uf uf, gaza basıyorum hala geriliyor hız. Evet elli kırk dokuz abi, gaza basıyorum hala geriliyor be. Evet rakıma bakın. iki bin üç yüz yedi. Ee, iki bin dört yüz iki. Abi Ağrı Dağı'na çıkıyoruz şu an. Bakın daha ilerisi var.
Ben bu yani görür görmez çekmek istemişim tabi, o zaman <laughs> YouTube'da yoktu tabi. Hiç durmadan gelip duruyordum abi. Gerçekten bunu YouTube'a atmak efsane oldu. Çıkıyoruz çıkıyoruz. Haydi bakalım bu video bir otuz like'ın geç otuz like geçiyor muyuz bu videoda? Haydi bakalım otuz like'ı geçelim. Evet arkadaşlar, e, yine odaya dalıyorlar tabii ki de. Ya abi şu YouTuber'ların çektiği şey ne ya böyle? Gerçekten. E, çok dağıtmayacağım. Videoyu bir durdurur hemen çıkıyoruz şu an. Evet, rakıma bakın, üç bin ve üç bin altı yüz. Şu an Ağrı Dağı'ndan çıkıyoruz arkadaşlar. Volvo bile çıkmıyor. Allah'tan buraya Ford Cargo ile gelmemişim. Ee, Ford Cargo ile gelmemi istiyorsanız bu videoya otuz beş like'ın üstünde bir like gelsin. Bir de yorumlara yazın arkadaşlar, belirtin. Ee, güzelce bir şeyler olsun. O bu değil ama arkadaşlar şu an e, gerçekten efsane bir şekilde çıkıyoruz. Daha sonunu bulamadık. Rakıma bakın arkadaşlar. dört bin dört yüz. Hayır, hayır değişti. dört bin beş yüz elli beş. dört bin altı yüz kırk yedi abi uçuyoruz. beş bini görür müyüz? Görmeyiz. Evet arkadaşlar, Ağrı Dağı'ya çıktık. Abi gerçekten uzun bir çaba sonrasında Ağrı Dağı'na çıktık arkadaşlar. Nasıl hissediyoruz bakalım. Şöyle e, şu kayıt şeyini biraz çekeceğim. Abi bakın, hatta yanımızda da Ağrı Dağı Milli Parkı var. Biz de şu an Ağrı Dağı'ndayız. Aslında arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ağrı Dağı Iğdır'da. Kurama falan da yazabilirsiniz. Bir kıs, biraz kısmı şey Ağrı'da ama genelde Iğdır'da. Aslında Iğdır Dağı olması lazımdı. Ama Iğdır tabii ki de bir eskiden ilçeydi. Sonradan il oldu tabii ki de. Ondan Ağrı yapmışlar. Uf, abi o değil ama bu oyunda düş, bakın düşünüyor muydunuz Ağrı Dağı'nın olduğunu? Abi gerçekten ben şaşırdım. Haydi bakalım şimdi ne yapıyoruz? Aşağı uçuyoruz tabii ki de. Bas gaza, yapıştır baba. Yapıştır yapıştır. Evet şu an şu an şu an dış kameradan. Evet doksan, o yüz otuz ikiye çıktık. yüz elli, yüz yetmiş, iki yüz on beş, iki yüz otuz dokuz, of iki yüz otuz yedi ile gidiyoruz şu an. Abi. Abi.
Uf. Uf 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 uf. Uf, aman diyeyim yıkılma. Abi iki yüz otuzla gidiyoruz şu an. Evet, iki yüz yirmi dokuzla gidiyoruz. iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi altı, abi iki yüz otuz yediyi gördük abi ya inerken. Nasıl bir şey <laughs> oldu? Anlamadım var ya. Ama var ya, iyi yardırdık arkadaşlar. Bu videoya gerçekten like istiyorum. Çok uğraştım. Bir de efsane video oldu. Abi şu an bile düz yolda iki yüz on yedi gidiyoruz. Öyle bir hızı aldık ki şu an. Evet, Eski Oyuncu YouTube tabii ki de kanalımıza abone olun. Abone olmalısınız. Şöyle denizde izleyelim. Uf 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 uf. Tamam, hızımız kalmadı. Hızımız kalmadı. Evet, şu an bakıyorum. Oo, biz İran'a girmişiz lan. Evet, şimdi bu oyun değişti. Artık bu oyun ismi Cargo Simulator iki bin on dokuz İran. <laughs> Neyse, ben şu dağa bırakacağım. Şu ileride gördünüz mü? Bu dağa bırakıyorum. Aman aman aman. Uf, tamam. El freni çekelim. Motorumuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, bugün de ne yaptık? Efsane bir şekilde Ağrı Dağı'na gittik arkadaşlar. dört bin küsür rakımlara geldik. beş bini görecektik. Gerçekten efsane oldu. Rampa aşağı yardırdık. iki yüz otuz yedi kilometre hızı gördük arkadaşlar. Normalde yüz yetmiş yapan Volvo'yla. Bu videoyu ben bayağı bir uğraştım tabii ki de. otuz like, bakın otuz beş like'ı geçerse Ford Cargo ile yeniden buraya geleceğim. Hattası e, çift dorsi tabii ki de yapamam. Çünkü onu yirmi bir versiyonunda yapabiliyorum ama Ford Cargo ile gelirim. Hattası yirmi sekiz tonda yük takarım. Tabii ki de yorumlara belirtin. Bir de otuz beş like'ı geçmemiz lazım arkadaşlar. Bunlar olursa direkt atacağım. Ee, konvoyumuz da olacak yakın bir zamanda. Şöyle bir üç gün, yanlış hatırlamıyorsam üç gün dört gün önce bir konvoy yapmıştık zaten. Yeniden bir şey çekeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, tabii ki de videomuza like atmayı, kanalımıza ve abone olmayı ve bildirimleri açıp sonraki videolarda size sonraki videolardan haberdar olmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın, seviliyorsunuz.